Herkese merhaba, ben Şenol. Clustertruck'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir süredir girmiyordum buna. <laughs> Havalar çok sıcak, felaket terletiyor adamı. Kariyerimin sonuna doğru da geldiğime inanıyorum zaten ya. Bu World e, kaça kadar geldim? sekiz. sekizde oha. Bir dakika. Bu işte bir yanlışlık var. Onda mı bırakmıştım ben? Onun için mi girmiyordum? <laughs> Of, onuncu bölümde mi kaldım ben ya? Sanki böyle ortalarda bir yerdeydim. Hadi hayırlısı. Onun için girmiyordum. Tamam, anladım anladım. <sighs> İşte ısınmadım. onuncu bölüm yapma ya. Çok ağır oldum. Oha. Geçilmiyor mu öyle? Iı, yanlış, tamam, pardon pardon pardon. Sabır abi, sabır. Az sabır. Heyecan yok. Stres yok. Sıkıntı yok. Tamam, problem yok. Oraya... Iı. Yeni görüyorum orayı. Aa, daha burada sıkıntı yaşıyorum ya. Oraya var ya, bununla zor geçerim ha. Hakikaten. Aha, gittim lan. Çok ilginç. Ee, tamam. Devam. Tamam. Çok erken atladım. Erken atladım. Vallahi ben size diyeyim, baştan sona bölüm bu bölüm hakkında geçebileceğime hiç inancım yok. Sıfır. Yani bir mucize olmazsa o iş yalan. Hook mu alsam ya? Oha lan. Kamerayı niye oynatıyorsun derseniz tamamen psikolojik. Hiçbir etkisi yok. Bokunu çıkartma. Oba. Ama kapa... Vazgeçtim. <laughs> O havadaki kararsızlık anı yok mu? Ya maksat hızlı geçmek da. O arkadaş çok ağır. Yani orada hakikaten. Tamam. Şuralar biraz kısmet işi gibi. Ah. Oha lan.
O nasıl olur ya? Hakikaten yani gördüm. Yani ama yani. Harbiden orası çok yalan be. Ya. Ulan oğlum boruna tüküreyim ya. Şuraya zıpla. Tamam. Şimdi bir, iki, ebenin bir, iki, üç. Burası da sıkıntı. Az önce ya oğlum yeter de şunlara takılma bari. Şurayı geçtik diyelim. Tamam. Oo. Oo. Lan. Yapma, gözünün yağını yiyeyim. Stres yok. Sıkıntı yok. Allah'tan çift zıplamam var. Yak artık. Ebenin. Oluyor demek ki ya, imkansız diye bir şey yok. Hakikaten imkansız diye bir şey yok. <laughs> Harbiden. Tamam şimdi hatırladım bu. onuncu bölümde kalmıştım. Onun için böyle elim gitmiyordu oyuna. Gitmez abi. Hel buyurun. Cehenneme hoş geldiniz. Hadi bismillah. Buranın muhabbeti neymiş? Ya kardeşim bizim memleket sayılır ya. Bir şey değil. Ee, bana her an sağdan soldan bir götlük bekliyorum yani. Sonuçta cehennem ya. Yani öyle boş boş kamyon ne işi var orada? Bak ben biliyordum ha, bu kamyon şoförlerin alayı günahkar ya. Belli, bu kadar küfür yedikten sonra, beddua yedikten sonra demek ki haram da yiyorlarmış. Her yol var bunlarda. Belli, pislik kamyoncular. <laughs> Bir haftalık grevdelerdi ya. Tam bir haftayı da geçti hatta oynamayalı. Abi bu ara <laughs> bir iki videodur da bahsediyorum sürekli ama G T A bütün vaktimi alıyor. Of. Hadi bismillah. Oğlum var ya, harbi diyorum imana geldim şu oyunla besmele çeke çeke. Ee, imkanı yok. Ulan ya kardeşim cesaret, dirayet niye bırakıyorsun ki? Ben neredeyse yetişecektim ona. Salmasam belki yetişmiştim. Şunları saymam lazım. Kaçıncıda sonra zıplamayacağım.
Bak şuna geldik. Aha. Nasıl ulan? Ne çarptı bana? Kafama bir şey düştü ha. Oo. Cehennem birinci bölüm Şenol G G. Harbi diyorum. Süper hata başlayayım ben ya. Hani bunda kapasitemin sonuna geldim galiba. Bakar mısın abi? Nasıl bir uzun atlama lazım buraya? Main menu. Abilities. Oha seksen dokuz binim var lan. yetmiş beş bine less the player do some mad flips. Alayım mı? Alayım mı? Al. Bu ne bu? elli bin. Teleport to play. Yok yok yetmiş beş bin. Çok paraysa iyidir bu ya. İkisinin de en kalitelisini aldım değil mi ben manyak gibi. Orada Allah bilir işe yarayan neler var. Ne yapıyor? Ha ileri deli gibi zıplıyor lan. Oo, şimdi anladım. Aha tipe bak. Kamyonları takla attırıyorum ya. Tamam abi o beni mutlu ediyor şu anda. Dönün lan şerefsizler. Gel gel gel. Ah. Kamyonları takla attırıyorum ha. Ulan be ulan be çok gittim. Takla atan kamyonla daha fazla ileri gidiyorum sanki ha. Bir dakika bir dakika şimdi çözdüm. Şimdi şunu atladım. Kamyon havaya mı uçtu? Oğlum çok fazla lan bu. Ee, olmadı. Ulan aynı kamyonda takla atmak istiyorum da olmuyor. Kamyon şoförünü nereye yolladım? Yürü lan buradan. Çok dengesiz abi, aşırı dengesiz. Hani bir az götürüyor, bir çok götürüyor. Bakar mısın? Nereye fırlattım herifi? Oha. Oo, öndekine fırlatıyor. Fırlatabiliyor yani. Bakar mısın? Kamyonun hele önündeysen Fizan'a yolluyor. Oğlum o ne, ben ne yapacağım? Bölüm geçmelik değil bu abi. Bu makara yapmalık eyvallah iyi de. Bununla bölüm bölüm geçemezsin. Şuraya bak. <laughs> Lan durmayın. Baktılar diğer kankileri telsizden haber verdi. Dedim manyağın biri var üstümüzde zıplıyor. Bakar mısın? <laughs> Çiu. Ulan be. Bunun olmaz ama bu iş. Harbiden olmaz. Ulan.
Dur bakayım bir cesaret lirayı. Bir daha lan. Ulan zıpla işte be. Köpek gibi space'e basıyorum orada. Önüne gideceğiz galiba ha. Ya şu önü sanki daha iyi. Şöyle iyice burnuna. Yo. Anlamadım. Oha. İyice arkasına yanaşalım. Sanki biraz daha roket gibi fırlatıyor. <laughs> Ya. Ve ben ilerlemezsem arkada kamyon kalmayacak. Bununla geçme olayı mucize, ben size diyeyim. Hani arkadaki kamyonları da piç ediyor. Bakar mısın abi? Önümde gideceğim kamyonu yalan etti. Şenol kapat şunu. Ama çok güzel herifleri döndürmek. Şenol kapat. <laughs> Şenol. Allah'ın cezası, kapat şunu. Bakayım nereye kadar gidiyor. Tamam tamam Şenol. Elvis binayı terk eder. Hook deneyelim şuradan. Ee, aynı şey ulan, ne fark ediyor. Şöyle normal normal gidelim. Ulaşamadığımız yerde hook'u deneyeceğiz. Tek şeye gidiyor zaten. Tek zıplamaya gidiyor. Onun için çift şu anlık gerek yok. Ama at işte hook'una sıçayım yani. Dibine mi girelim illa hook atabilmek için? Baya yaklaşmam lazım ya. Kamyonlar baktım patlıyor. Durmayacaksın orada. Şöyle biraz daha devam edeceksin. Ebenin. Yani ıh. Bir de yayında oynuyor diyorlar bunu. <laughs> Vallahi diyorum küfür kıyamet geçilmez yani orada. yirmi dakika limitim yani şu an benim. yirmi, yirmi küsur dakika harbiden limitim. Onun üzerine illaki kayarım yani. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidemiyorum. Burada bok ediyor abi. Nereden geleceği hiç belli olmuyor. Çok cins düşüyorlar. Hani biraz da var. Bunda kesinlikle kısmet işi var zaten ya. Yüzde yüz. Hani o onuncu bölümü geçmem mesela bir nevi kısmetti ama bak anladığım kadarıyla oğlum ben hook'a hook'a almamışım ki. Hook bu lan geri zekalı. Of ben de diyorum.
Hayır, çift zıplamaya hiç Space'e de iki defa basmıyorum ki. Anlamadım çift zıplamaları hala. Bir de ortada şey yok da. Hani oradan anla değil mi? Oha. Ee, şurada takılabilir miyim ben? Ben böyle iyiyim. <laughs> Böyle iyiymişmiş. Ulan kamyonlar gidiyor. Sığır. Nereye iyisin? Tamam. Tamam. Konsantrasyonu bozmayalım. Çift yok artık. Hem çift olsa hem hook olsa var ya ne kadar mutlu olurum. Yok mu? Level kasma falan. Ha, ona göre kabiliyet, yetenek, cesaret falan. Bak şurada sıçıyorum işte. Aa. Oraya geçsem bölüm bitecek Allah bilir ha. Finish çizgisini daha görmedim. Ulan onuncu bölümü geçip şurada takılırsan Şenol, vallahi ayıp sana. Ne yalan söyleyeyim ya. Hakikaten ayıp. Bak şurada. Aha. Ulan yandan geçiyordu lan. Ben de bir otostop çekip uzayacaktım onunla be. Orada hook'u kullanmayacaksın abi. O bölümü zıplayarak geçmem şart. Şöyle az bir gideyim bakayım bir. Ne oluyor? Burada, burada hook'u kullanırsan cici. Orayı hooksuz geçebilmem lazım yoksa yalan o iş. Ya bazen kamyon sağdaki geçebiliyor. Hep sıçmıyorlar yani. Tabii şans işi ya biraz da. Bak şu sıçtı şu anda. Yok art yok artık. Gördüm, çizgi gördüm. Çiz, çizgiyi gördüm. Of, hallettim ama çözdüm sanki. <laughs> Dak ananın. Dakika bilmem kaç. Çözdüm çözdüm. Vallahi çözdüm lan. Billahi çö çözdüm. Hakikaten orada zaten hook'u yanlışlıkla attım. Orada bitti benim olayım. Konsantrasyonum dağıldı. Mouse'un tuşuna niye bastıysam. Artık nasıl kasıyorsam kendimi burada. Ee, acemilerin PlayStation oynaması gibi bir şey. Ya ebenin orayı, orayı hooksuz geçmezsem G G. Sanki çift zıplama daha iyi ya. Yani şu, az önce geçtiğimde ya hook da yaradı yaramadı değil ama çift resetleniyor ya direkt yere dokunur dokunmaz. Al abi, yalan o iş. Çift sanki daha iyi ya. Az daha bir deneyeyim bakayım.
Olmadı. Cehenneme hoş geldiniz. Vallahi billahi hoş bulduk dedik, kaldık burada yani. Aslında misafirin az duranı makbuldür deyip ben uzasam mı buradan ya? Şeylere bakacaktım da. <clears throat> Ee, şahıslar tarafından yapılan. Hoş onlar hepten manyak gibidir ya. E tamam da benim levelime göre de vardır. Sonuçta ben de dokuza kadar geldim de. Yok mu benlik? Bak şu şu an kaza yapıyor. Burada sıçıyorum abi. Nerede hangisi nasıl vuracak hiç belli. Ya ne yapıyorsun Şenolcuğum? Vallahi baydım ya. Sığır mısın? Veyahut da biraz yavaş mı gitsem onlar tam kazalarını yapsa? Mantıklı değil. Hayır hayır. Öndekiler uzuyor. Ama hukum var. En azından ilk şeyden kurtulabilirim mesela. Şunu da bir dur bakayım bir. Çok mu erken durdum? Evet, bir sonrakinde duracaktım. Yok. Geçebilen yok. Geçebilen maalesef yok ya. Of. Neyse sonuçta onu geçtim ya. Ona da şükrediyorum. Hani ben orada kalacağım diye düşünüyordum. Onu geçtiğime göre al abi şunu kullanmazsam G G zaten. Tamam son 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 şeyle deneyeceğim. Şununla tekrar denemek istiyorum. Aldım değil mi lan, yanlış olmasın. Tamam, play camp. Hadi bakayım. Bununla bununla denemek istiyorum. Çift zıplama tahminim daha yararlı olur. Gibime geliyor, ne bileyim. Şöyle devam. Burada sıçıyorum. Ama en azından çift zıplamayla çok daha iyi gidiliyor gibi ya. Hoş, az önce kısmetime yandakiler de geçti ya. Şimdi kaza. Ah be, ona uzanabilsem var ya. Ulaşabilsem. Neler olacaktı işte. Maalesef. Hadi be oğlum şunu bir geçeyim ya. Cehenneme hoş geldin dediler ve hoş bulduk diyek ya. Hakikaten. Ah. Ulaşamadım. Harbiden geldim geldim. Sınırımın sonuna geldim galiba. Bana öyle geliyor. Veyahut da hoş biraz oynamak lazım ya. Oha. Nasıl ulan? Gördün mü? Baya baya bizim kamyonlar yürüdü. Herifler dedi ki artık yemezler dedi. Sağdan kırdı, devam etti lan. Şaka gibi. Bir daha imkanı yok, bulamazsın onu. Hani tecrübelerime göre yirmi elde bir olan bir şey o.
Oğlum durma. <laughs> Gıdım arkasına düşmesem var ya neler olacaktı ya. Kamyonun gıdım arkasına düştüm. Çift zıplamam da var yani. Kullan işte. Çok da alıştırmak istemiyorum kendimi sözde. Ne alakaysa. <laughs> Ka- kamyoncuların bir hareketi vardır. Ee, kamyon lastiğine taş sıkışmış. Bilir misiniz onu? Öyle öldüm ben de orada. Arasına taş sıkıştı. Ulan ya onu ilk duyduğumda ne gülmüştüm. Bilmiyorsanız ayıp bir şey. Yani biz ayıp olarak algılıyoruz. Bilmiyorum, kamyonlarda bayağı terimmiş o. Yani birbirlerine o şekilde lastiğine taş sıkışmış diyorlarmış. Bilmiyorum, hiç yapan kamyoncu görmedim. Tahmin ediyorum ben kamyoncuya yapsam herhalde kamyoncu iner döver beni. Dayan dayan. Geçeceğim. İnanıyorum sana Şenol. İnanıyorum sana, inanıyorum. <laughs> Kendi, kendi kendimi kandırıyorum. Tabii tabii, neden olmasın. Kesin yaparsın. Kesin ya. Seni taş gibi oraya koyanım ben. Kim buranın müteahhiti ulan? Şeytan geliyormuş, buyur ben kardeş. Hayırdır? Yok abi bir şey, bir şey demedim. Çok çok güzelmiş eviniz. Vallahi bir gün ben de geleceğim. Abi nereye gittin? Sen de yandın, ben de yandım ya. Lava sürdü herif. Vallahi billahi kendini de yaktın, bizi de yaktın. Hani daha takla attırmıyorum kamyonlara. Bıraktım öyle kötü alışkanlıkları. Vallahi sadece üstünde zıplıyorum. Hiçbir şey olduğu yok. Hiçbir şeycik olduğu yok. Yani inancım vardı da. Neden bilmiyorum yani. Havada o inancın tükenmesi lazım da dondum öyle. Sanki ışık hızına çıkacağım orada yani. De bu iş olmayacak. Vallahi olmayacak. Lan oğlum ya of. Ben bugün bunu yapamayacağım anlaşılan. Ya bir hoş bulduk diyemedik cehenneme ya. Hakikaten. Bir, bir hoş bulduk diye bir aleykümselam diyemedik yani. Olmayınca olmuyor. Bak şu şerefsiz. Şa- şaka yapıyorsun. Eşek şakası yapıyorsun. Gideceksin. Bana niye söylemiyorsun abi ya? Haber ver. Kanki de bu sefer geçeceğiz de. Hani sıçtı sıçacak diye saçma sapan hareket yapıyorum. Üstünde dursam sabah sağlam gideceğim.
Ee, hazır bir halt beceremiyorum. O arada Humble Bundle'da e, yine özel indirim varmış. Muhtemelen Facebook'tan veya Twitter'dan yine paylaşırım da. Videoda aklıma geldi söyleyeyim. Çünkü kanalın yüzde doksan dokuzu demeyeyim de yüzde doksanı yok yani Facebook veya Twitter'ımda. Oradan bildiriyorum sürekli öyle ücretsiz veya çok ucuz oyunları. bir dolara anlaşılan yine bir grup oyun varmış. üç dolara mı ne varmış? Ben de daha bakamadım. Bana da yeni haber verdiler. Ona bakmam lazım. Yani neyse sonuç olarak Facebook'a veya Twitter'a diyorum. Girin. Ee, çok ucuz veya işte bedava oyunların haberiniz olur. Bana çünkü her türlü söylüyorlar. Ya bana her türlü söylüyorlar derken hani şirket falan aramıyor. Mesaj atıyorlar çoğunlukla izleyiciler, arkadaşlar, takip ettiğim kanallar. Uh. Oyun dünyasının sevilen sayılan isimlerinden <laughs> olduğumdan dolayı ağzım. Sevilen sayılan. Ama kamyoncular sevmiyor anlaşılan. Ulan ya. Yok abi hiçbir türlü gaz yemiyorum ben söyleyeyim mi? Cehennemde kaldık biz. Vallahi bir biliyordum, hep buraya geleceğimi biliyordum. Sadece kabul etmek istemiyordum. İnanmak istemiyor insan. Ne yapacaksın? Yani haltı yiyorsun yiyorsun. Sonra diyorsun ki yok canım ben cehenneme gitmem. Cennetteyiz biz. Boh cennet. Aa bak soktular bizi cehenneme. Tövbe tövbe dalga geçiyormuş gibi oldum ama. Biri de benimle dalga geçiyor. Tamam yok vazgeçtim tamam. Vallahi terledim. Yok yok tamam. Ben sonra e, biraz daha kabiliyetlerime güvenebilirsem oynarım. Gerçekten unutmayın. Facebook veya Twitter'a kaydolun. Kanalda linkleri var. Canlı yayına gelenler de zaten bilir. Canlı yayında da linkleri var. Oralardan ben linkini muhtemelen birazdan video sonunda veririm. Humble Bundle zaten on numara bir site. Çoğunlukla bağış için. Lübnan'a falan galiba bildiğim kadarıyla bağış yapıyor. Bilmiyorum, o şekilde yorumluyorlar. Ee, ama oldukça uygun fiyata oyun paketleri oluyor. Ben oradan baya baya oyun alıyorum. Yani Steam'in indirimi yanında boş kalıyor. O kadar indirimli yani. Neyse bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.